Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinde bir öğretmen, ana yol kenarında yaralı halde bulduğu köpeğin tedavisini yaptırdıktan sonra elleriyle besleyerek hayata tutundurdu. Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Emine Kadıoğlu Uluçay, yaklaşık bir ay önce aracıyla Bafra'dan Samsun'a giderken on dokuz Mayıs ilçe girişinde ana yol kenarında kaldırımda yatan köpeği gördü. Aracını park edip yanına gittiğinde köpeğin ayağa kalkamadığını fark etti. Köpeği okul bahçesinde hazırladığı alanda koruma altına aldı. Kalçasında kırık nedeniyle yürüyemeyen köpeği hafta sonları da dahil okula gelerek her gün elleriyle besleyerek tedavisine devam etti.
Bir canı hayata bağlamak gerçekten çok güzel, manevi bir doyum e, sağladım. E, biz bu köpeği eşimle Engiz'e giderken yol kenarında araba çarpmış bir şekilde bulduk. Veteriner hekime götürdük, röntgenini çektirdik. E, sonra okulumda e, arka bahçesinde hazırladığım alana getirdik. İlaçlarını verdik, beslemesini yaptık ve canı hayata bağladık. İlk zamanlar kalkamıyordu, yürüyemiyordu, korkuyordu, dehşet derecede korkuyordu. Ellerimle besledim, ilacını ellerimle yedirdim. Ee, şu anda da okulumuzun köpeği haline geldi. Aşılarını yaptırdık. İç diş parazitini, kuduz aşısını, karma aşılarını yaptırdık. Okulumuzun köpeği oldu artık. Adını da Engiz koyduk.